Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Size çok basit bir web sitesi göstereceğim. Bu web sitesi herhangi bir web sitesinin amacını size anında söylüyor. Yani nedir? Diyelim ki yemek sepeti. Şu an tamamen kafadan atıyorum. Yemek sepetinin aslında ne sitesi olduğunu, ana fikri nedir? Bunu anında size verebiliyor. Eğer böyle bir ihtiyacınız varsa bu size tamamen isteğinizi, ihtiyacınızı karşılayacaktır. Siteyi göstermeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sitemiz siteexplainer.com. Zaten linkini açıklama kısmına bırakırım. Buradan dilerseniz random site diyerek size rastgele bir site vermesini isteyebilirsiniz. Ya da bir site istiyorsunuz, amacı nedir diye bakmak istiyorsunuz. Bizim web sitesini alıyorum. Buraya yapıştırdım. Explain dedim. Ve şu an aslında bu webtasarımcı.com sitesi ne için var, nedir? Bunu bana anlatıyor. Bakın şu an yazdı. Yazmaya devam ediyor. Yani bir nevi web sitesinin özetini çıkarıyor diyebiliriz. Türkçe diline çevir dedim. Web tasarımı, Google SEO, sosyal medya yönetimi, logo tasarımı, internet reklamcılığı ve yazılım geliştirme dahil olmak üzere dijital pazarlama ile ilgili çeşitli hizmetler sunmaktadır. Bakın bütün sitenin özetini bize çıkardı. Hizmetleri Türkiye genelinde sunuyor ve telefon veya WhatsApp ile iletişime geçebilirsiniz diyor. Çok açıklayıcı olmuş. Diyelim ki ben başka bir site istiyorum. Örneğin çiçeksepeti.com. Yani kopyala yapıştır yapmama gerek yok. Tabii çiçek sepeti, çiçek sepeti diye yapmam gerekiyor. Çiçeksepeti.com dedim. Açıkla diyorum. Yani URL'sini kopyala yapıştır dememe gerek yok. Şu an benim için özetini çıkarmaya çalışıyor. Yapmadı bunu. Mesela yemeksepeti.com'da bunu yaptı. Yemeksepeti.com. Bir ona bakalım. Eğer olmazsa Çiçek Sepeti'nin URL'sini de sizler için eklerim. Bakın burada benim için şu an özet oluşturuyor. Türkçe diline çevirdiğim için şu an böyle gidip geliyor ekran. <clears throat> Tamamen bütün her şeyi yazsın, göreceğiz. Bu web sitesi çevrimiçi olarak yemek ve yiyecek sipariş vermek için kullanılan bir platform diyor. Restoran, fast food zincirleri, yerel işletmeler mevcutmuş. Bakın diyor ki Türkiye ve Kuzey Kıbrıs'ta binlerce işletmeyle işbirliği <clears throat> yapıyor. Anında bana bu şekilde bir özet çıkardı.
Mutlaka bir yerde işinize yarayacağını düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.